Geçtiğimiz haftayı Türkiye ekonomi tarihi açısından bir kırılma noktası olarak addediyoruz. Çünkü tam da geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Bakan milleti fahiş fiyatları boykot etmeye davet etmişti. Biz buradan ilan ediyoruz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'nı da Sayın Bakan'ı da sonuna kadar destekliyoruz. Biz o zaman son çare olarak boykot yapmanın doğru olduğuna inanıyor ve ona göre davranıyoruz. Fakat iktidarın davet ettiği boykot çağrısında bir konu eksik. Sayın yetkililer neyi, hangi fiyatı boykot edeceğimizi bizlere söylemediler. Biz de arkadaşlarımıza oturduk, çalıştık, bir boykot listesi hazırladık. Şöyle bir bakıyoruz, benzin fiyatları artmış. Bu cuma motorun fiyatı 50 liraya geçecek. Bu fahiş fiyatlı benzini boykot etmeyi destekliyoruz. Sorumlusu kim? İktidar. Kira artışı %58,51 olmuş. Alınan 22 bin liralık maaşın tamamı sadece kiraya gidiyor. Bazen bu bile yetmiyor, üstüne takviye yapmak durumunda kalıyoruz. Sorumlusu kim? Yine bu iktidar. Otoyol ve köprü ücretlerine son bir yılda %288 ile %453 arasında bir zam yapılmış. Biz bu fahiş fiyatlarında boykot edilmesini bekliyoruz. Sorumlusu kim? Yine iktidar. Varlık fonundaki, dolayısıyla iktidarın kontrolündeki Turkcell'in, Türk Telekom'un fahiş fiyatlı tariflerine boykotu destekliyoruz. Biliyorsunuz biz şu anda dünyanın en yavaş internetini en fahiş fiyatlarla kullanıyoruz. Tarım Kredi Kooperatiflerindeki fahiş fiyatları boykot etmeyi destekliyoruz. Bakınız işte burada sizler için derlediğimiz listeyi sizlerle paylaştım. Ben de şimdi buradan aziz milletimizi bu fahiş fiyatları koyanları, yani AK Parti'yi boykot etmeye çağırıyorum ve AK Parti'yi hep beraber bundan sonra boykot edeceğiz inşallah. Bu fiyatlardan, bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorsak boykot edeceğimiz tek bir ürün var, o da AK Parti'dir arkadaşlar.